Değerli takipçilerim, Allah'ın selam, rahmet ve bereketi üzerinize olsun. Bu çalışmamda sizlere ayet ve hadis-i şeriflerin ışığında helal kazancın önemi üzerinde duracağım. Değerli kardeşlerim, insanın en başta gelen vazifelerinden biri helal dairesinde yaşamak, helal kazanmak ve helal yolda harcamaktır. Allah Celle Celaluhu bizi imtihan etmek için bazı şeyleri haram, bazılarını da helal kılmıştır. Fakat helal dairesini o kadar geniş tutmuştur ki, harama girmeye ne ihtiyaç ne de mecburiyet vardır. Sonra haram daireyi mayınlı bölge gibi tehlikelerle doldurmuş, helal daireyi de meyvelerle dolu güllük gülistanlık bir bahçeye döndürmüştür. Birçok emir ve yasağı da sırf bizim iyiliğimiz, dünya ve ahiret mutluluğumuz için koymuştur. Allah Celle Celaluhu müminlere de peygamberlere emrettiği şeyleri emretti ve şöyle buyurdum. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyüher rusulü külü min tayyibati ve'melû saliha. İnni bima ta'melûne alim. Ey Rasuller! Temiz ve helal rızıklardan yiyin ve salih amelde bulunun. Şüphesiz ki ben sizin yaptıklarınızı bilirim. Bu ayeti kerime hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ey insanlar! Allah temizdir, ancak temiz olanı kabul eder. Allahu Teala Rasullere neyi emretmiş ise müminlere de aynı şeyi emretmiştir. Rasullerine Mü'minun Suresi 51. ayeti kerimede Ey Rasuller! Temiz ve helal rızıklardan yiyin ve salih amelde bulunun. Şüphesiz ki ben sizin yaptıklarınızı bilirim diye buyurmuş ve aynı şekilde müminler için de Bakara Suresi 172. ayeti kerimede Ey iman edenler! Eğer sadece Allah'a ibadet ediyorsanız size verdiğimiz rızıkların temiz ve helal olanlarından yiyin ve Allahu Teala'ya şükredin diye buyurmuştur. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uzun yolculuktan dolayı saçı birbirine karışmış, yüzü tozlanmış, iki elini semaya kaldırmış ve "Ya Rabbi, Ya Rabbi" diyen bir adamdan bahsetti ve buyurdu ki, halbuki bu adamın yediği haram, içtiği haram, giydiği haram, haramla beslenmiş, onun duası nasıl kabul olur? Yine Allahu Teala bir başka ayeti kerimede Ya eyyühellezîne âmenû külû min tayyibâti mâ razaknâkum veşkurû lillahi in kuntum iyyâhu ta'budûn. Ey iman edenler! Eğer sadece Allah'a ibadet ediyorsanız, size verdiğimiz rızıkların helal ve temiz olanlarından yiyin ve Allahu Teala'ya şükredin. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmaktadır. Mallarınızı aranızda haksız sebeplerle yemeyin. Kendiniz bilip dururken insanların mallarından bir kısmını yalan yemin ve şehadet ile yemeniz için o malları hakimlere, reislere, yetkili idarecilere, mahkeme hakimlerine el altından vermeyin. Yine Allahu Teala Hicr suresi 19 ve 20. ayeti kerimelerde şöyle buyurmaktadır. Yeri yayıp oraya sabit dağlar koyduk ve orada münasip ve güzel her şeyi bitirdik. Orada hem sizin için hem de rızıkları size ait olmayanlar için geçimlikler yarattık. Yeryüzünde her canlının rızkını Allahu Teala'nın verdiği Hud suresi 6. ayette de şöyle geçmektedir. Yeryüzünde hiçbir canlı varlık yoktur ki rızkı Allah'a ait olmasın. Yine Allahu Teala Cuma suresi 10. ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. فَاِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللّٰهِ وَاذْكُرُوا اللّٰهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Cuma namazını kıldıktan sonra yeryüzüne dağılın ve Allah'ın lütfundan nasibinizi arayın ve Allahu Teala'yı çok zikredin ki felah bulasınız.
Bu ayetler bize helal ve temiz rızıkları kullanmamızı, haram yollara, haramlara başvurmamamızı, yeryüzünde birçok helal ve geçim vasıtalarının bulunduğunu, yeryüzüne dağılıp Allah'ın lütfundan bunları istememizi emretmektedir. Haramlardan kaçınmak gibi helal kazanç sağlamak da farz bir emirdir. Hadis-i şeriflerde şöyle buyurulmuştur. En faziletli amel helal kazançtır. En temiz ve üstün kazanç, kişinin el emeği ve her türlü dürüst alışverişten kazandığıdır. Helalin ne olduğunu öğrenip onu kazanmaya çalışmak her Müslümana vaciptir, gereklidir. Ey insanlar! Allah'tan korkunuz ve dünyalığı isteme hususunda mutedil olunuz. Her türlü aşırılıktan, ifrat ve tefritten sakınınız. Çünkü rızkı gecikse bile tamamını almadıkça hiçbir nefis ölmeyecektir. O halde rızık talebinde Allah'tan korkunuz ve dünyalığı istemekte mutedil olunuz. Helal olanı alınız ve haram olanı terk ediniz. Bu hadis-i şerifler dünya malını ve rızkı elde ederken mutedil olmayı, yani talepte, çalışmada, istemede, kazanmada kusur etmemeyi ve aşırı hırsa da kapılmamayı, bunu meşru ve helal yoldan kazanmaya çalışmayı emretmektedir. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala'nın faizi batıracağı, sadakaları arttıracağı bildirilmiştir. Hadis-i şerifte ise ancak helal maldan verilen sadakaların kabul edileceği ve değerlendirileceği, haramların kabul edilmeyeceği şöyle ifade edilmiştir. Kim helal kazancından bir hurma kadar sadaka verirse ki Allah helalden başkasını kabul etmez, Allah o sadakayı kabul eder. Sonra onu dağ gibi oluncaya kadar herhangi birinizin tayını büyüttüğü gibi sahibi adına ihtimamla büyütür. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizleri şöyle uyarmıştır. Öyle bir zaman gelecektir ki kişi malını helalden mi haramdan mı elde ettiğini önemsemeyecek. Esas mesele para kazanmak değil, helal kazanmak olmalıdır. Haramda hayır yoktur, bereket yoktur.
Abdullah bin Ömer radıyallahu anh, namaz kılmaktan yay gibi, oruç tutmaktan çivi gibi olsanız da haram ve şüpheli şeylerden kaçınmazsanız Allah o ibadetleri kabul etmez diye söylemiştir. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh kölesinin getirdiği bir sütten içti ve hemen kölesine dönerek bunu nereden aldın diye sordu. Köle, kehanette bulundum, yani gayipten bazı haberler verdim de ücret olarak bu sütü aldım dedi. Bunun üzerine Hazreti Ebubekir radıyallahu anh içtiği sütü midesinden çıkarmak için boğazına parmak saldı ve boğulacak şekilde istifra ederek çıkarmaya çalıştı. Sonra da Allah'ım midemde kalıp damarlarıma karışan kısmından sana sığınırım dedi. Hasan Basri Hazretleri şöyle demiştir. Bir adamın servetinin nereden geldiğini öğrenmek istiyorsanız nereye harcadığına bakınız. Çünkü kötü kazançlar israfa harcanır. Haramlar Allah ile kulların arasına girer ve dualarının kabulünü önler, engel olur. Bunun için Allah Teala önce helal yemeği emretmekte, arkasından da salih amelleri işlemeyi emretmektedir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurarak bizleri uyarmıştır. Besleneceğin şeyleri helal ve temiz yap ki duaların kabul olunsun. Müfessir merhum Elmalılı Muhammed Hamdi Yazır'ın İsmi Azam duası helal lokmadır tarzında bir beyanı olduğu söylenir. Yani ibadet ve duaların makbuliyeti yenilen lokmaların manevi durumuyla da yakından alakalıdır. Zira helal lokma vücutta kulluk enerjisini meydana getirir. İnsanların isyanının sebebini haram lokmada aramak gerekir. Çünkü haram lokmayla beslenen bir vücudun ibadete meyilli olması mümkün değildir. Haramla beslenen bir vücut ibadetlere değil, şehvete meyillidir. Şeytan haram yiyenlerin dostudur. Onların yoldaşları şeytandır. Şeytan onları gaflete, günaha sevk eder. İbadetlerden uzaklaştırır. Hazreti Mevlana konumuzla ilgili olarak şöyle der. Bilgi de, hikmet de helal lokmadan doğar. Aşk da, merhamet de helal lokmadan gelir. Bir lokmadan haset, hile doğarsa, bilgisizlik, gaflet meydana gelirse sen o lokmanın haram olduğunu bil. Hiç buğdayını ektin de arpa çıktığını gördün mü?
Öyleyse hem helal kazanmalı, helal yemeli, hem de helal yolda harcamalıdır. Zira Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde helal yemeği cennete girmenin şartları arasında saymış, helalden kazanan kimseyi müjdelemiştir. Buna karşılık vücudu haramla beslenen kimsenin cehenneme layık olduğunu, böylelerinin dualarının ve amellerinin kabul edilmeyeceğini bildirmiştir. Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Allah'ın lanetine uğrayan şeytan, mal sahipleri hakkında şöyle seslenir. Allah'tan ve ibadetlerden gafil mal sahibi mutlaka şu üç zararın biriyle benden kurtulamaz. Sabah ve akşam yanına gider, ona vesvese veririm. Haram yoldan kazanmasını, helal olmayanı almasını sağlamaya çalışırım. Meşru olmayan kötü yollara harcamasını sağlarım ve ona malı öyle sevdiririm ki hakkıyla yerli yerince harcayamaz. Cenab-ı Hakk'ın bir ismi de Rezzaktır. Rezzak, bol bol rızık veren anlamına gelir. Allahu Teala Zariyat suresi 56 ila 58. ayetlerde şöyle buyuruyor. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ مَا أُرِيدُ مِنْهُمْ مِنْ رِزْقٍ وَمَا أُرِيدُ أَنْ يُطْعِمُونَ اِنَّ اللّٰهَ هُوَ الرَّزَّاقُ ذُو الْقُوَّةِ الْمَتِينَ. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Ben onlardan rızık istemediğim gibi bana yemek yedirsinler de demiyorum. Şüphesiz rızık veren, mutlak kudret ve kuvvet sahibi olan ancak Allah'tır. Bu ayetlerle ilgili olarak Ebu Hüreyre radıyallahu anhu'dan nakledilen bir hadis-i kutsi'de şöyle buyurulmuştur. Allahu Teala buyuruyor ki, ey Ademoğlu, kendini benim ibadetime ver ki gönlünü zenginlikle doldurayım ve fakirliğini gidereyim. Eğer böyle yapmazsan ellerini işle doldururum, fakirliğini de gidermem. Son olarak Allahu Teala Hud suresi 6. ayette şöyle buyuruyor. وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللّٰهِ رِزْقُهَا وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا كُلٌّ فِي كِتَابٍ مُبِينٍ.
Yeryüzünde hiçbir canlı varlık yoktur ki rızkı Allah'a ait olmasın. Allahu Teala onların hayat ve ölüm halindeki duracakları ve emanet olarak bırakılacakları yeri bilir. Bunların hepsi bir kitapta, levh-i mahfuzda kayıtlıdır. Değerli kardeşlerim, ayet-i kerime ve hadis-i şeriflerin ışığında helal rızkın önemini sizlere anlattım. Rabbim istifade edenlerden eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Esen kalınız.